Kimsesizlerin kimsesi, Nene Hatunların, Sütçü İmamların, Hasan Tahsinlerin sesidir Cumhuriyet.
Başladı mı? Tamam, hadi bakalım.
Fonla birlikte, müzikle birlikte mi sıkıntı yaşıyoruz acaba? Bir de öyle deneyelim. Bir de öyle deneyelim. Cumhuriyet aydınlanmanın adıdır. Yüz yıl önce bugün yakılan bir meşaledir Cumhuriyet. Kimsesizlerin kimsesi, Nene Hatunların, Sütçü İmamların, Hasan Tahsinlerin sesidir Cumhuriyet.
Sen dur bakalım.
Sayın Kurum Başkanım, Okul Müdürüm, Sayın Rotary Kulübü Başkanım ve değerli üyelerim, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrencilerim, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Yaşasın Cumhuriyet. Programı arz ediyorum. İyi mi bu tonda? İyi mi? Geliyor mu? Sıkıntı var mı? Yani dinleyicilere soruyorum, iyi mi ton?
Prova mı yapıyor?
Az geliyor değil mi?
Prova mı yapıyor? Başladı mı? E, <laughs> ben de veriyorum canlı.
Saygı duruşu İstiklal Marşı, lise öğrencilerimizin Vatan isimli gösterisi, Yunus Altıntaş adlı öğrencimizin şiiri, Burcu ve Neslihan öğretmenimizin Bir Resim Yap Çocuk adlı şiiri, Batuhan isimli öğrencimizin gösterisi ve kapanış. Bu ton iyi mi şu anda? Nasıl Nuray Hocam? Pedal Hocam?